Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Selen'in babası Leo Orjin.
Evet, bugün babamla beraber PK XD'de oynuyoruz. Part 2'yi çekiyoruz. Şöyle. O zaman başlayalım artık.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar bu da koyun sayıyor gibi değil mi? Baksana bir. <laughs> Sanki koyun sayıyorum gibi oluyor.
Evet, arada bir sayıyor, arada bir unutuyor, tekrar sayıyor gibi. Unutkan galiba biraz. <laughs>
<laughs> Abisi bana istek attı.
Tamam, sen beni bilgilendir.
Hı? Kaplan koydu. Kaplan destansı bir şey. Yani öyle bilmiyor. Destansıymış herhalde. Tamam, kabul ederim. Aa tamam, serçem oldu. Kesili sığan işte anladın sen. Ona şey oldu. Ona serçe aldım.
Ha, harika, serçeleri çok severim.
Hı hı.
Evet, benden ne istersin? Bugün çok güzel şeyler geldi. Hemen bir tanesini göstereyim sana.
Hmm. <laughs>
Ve bende varmış zaten, pardon. O zaman yenisini hemen şey yapacağım. Bakalım başka neler varmış.
Ne var acaba?
Peki burada bulduk mu?
Wow. Bu çok güzel bir şey.
Hemen evet.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Belki bunu da çekilişe koyarım. Bilmiyorum. Biraz fazla beğendim ama birazcık ayrılabilecek duruma gelirsem çekilişe koyarım.
Anlaştık. Bunu da istersen bakın.
Çok teşekkür ederim. Bu harika bir şey.
Rica ederim. Ben de çok beğendim zaten.
3 tane dalmaçyalım oldu.
Ne harika.
Bak bu o. Bu da parlak dalmaçyalı. Parlaklar değerli oluyor dedim ya o. Senin verdiğin buz parlak. Bir de hatırlıyor musun? Yanlışlıkla su aygırıya birisi verdi diye. Yanlışlıkla verdi ama sonra üzüldü galiba kız. <laughs>
<laughs>
Bilmiyorum, yanlışlıkla su aygırıya şey oldu. Yok arkadaşlar söylememiştim de onun için tekrar ediyorum. Birisi yanlışlıkla su aygırına vermişti bunu.
Ama belki de onun için çok değerli değildir. Öyle düşünmemek lazım. Herkesin çünkü biliyorsun zevkler, renkler tartışılmaz denir ya. Tarzı olabilir.
Hı hı.
Evet, benim de başka takas istediğim bir şey var mı diye bakıyorum.
Bu arada senden şu olduğunu söylemiştin galiba, değil mi?
Ne olduğunu?
Bu şu anda gösterdiğim. Yeşil huysuz kedi dedin ya.
Ha tamam. Yeşil huysuz kediyi bulalım hemen sana. Geçenlerde çıktı öyle bir şey çünkü. Sana bahsetmiştim. Şöyle bir şey. Evet, aynısı.
Wow. Bu arkadaşlar da biliyordur. Binde bir ihtimal. Özgüç TV demiştim sana. Neon Doğan'ı bin elmasla aldılar birleştirdiler olmadı. Aldılar birleştirdiler olmadı. Bin elmasları boşa gitti mesela. <laughs>
Selencim o zaman şunu da gör. Bu nasıl?
Wow. Senin huysuz kedilerin var bayağı.
Evet, bu defa ikinci huysuz kediyi buzaltı, pardon su altı yaptım bu defada. İstediğin zaman bunu da takas edebilirsin. Ne zaman istersen.
Aa, teşekkür ederim. Şimdi parlağa bir şey bulayım. Ne istersin peki bunun huysuz kedinin parlağına?
Benim için hiç önemi yok. Dediğim gibi ben sadece eğlencesine oynuyorum. Bir yandan da sana destek olmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Senin için önemsiz olabilecek herhangi bir şeyi benimle takas edebilirsin.
Hı hı. Arkadaşlar yanlış anlamasın diye söylüyorum. Video için değil gerçekten babam bana çok güzel hayvanlar veriyor. Mesela şu mavi ha, yok bir tane bileksiz mavi kirpi vermişti mesela. Mavi kirpi değerli. Ondan sonra şunu babam verdi. Bir sürü mesela şunda falan onun sayesinde iki tane oldu, çekiliş oldu. Şunu da babam verdi. Bir sürü şeyi babam verdi aslında. Onun sayesinde bayağı şey oldu.
Evet,
O zaman sana at vereyim mi parlak huysuz kediye?
tamam, olabilir. Benim için hiç sorun değil. Olur.
Hı hı. Ha yok. Ha tamam.
Hayır.
Hı. Oley. İkinci parlağım olduğunda da arkadaşlar zaten iki tane oldu diye çekilişe koyacağım. Ama eğer abonemi biraz arttırırsanız yapabilirim onu. <laughs>
<laughs>
O zaman öbür parlağına da koyun. Koyun da yanlış hatırlamıyorsam çiftlik hayvanıydı. İpet lazım. Çekiliş için ipet lazım diye iki tane hayvanın ismini öyle ayırmıştım da.
Mantıklı. Evet, burada şunu gösterebileceğim. Bugün için yeni bir şey görünmüyor Selencim. Bir bakalım gene de son kontrolünü yapıyorum.
Hı hı. Huysuz kedi.
Kedi mi?
Evet hani hayır, huysuz kedi hani parlak verecektin ya bir tane.
Ama o şuydu zaten.
Ha işte tamam.
Bu değil mi? Tamam.
Evet.
Sendeki çok güzelmiş. Bu koyun mu bu? <laughs>
Koyun evet.
Evet, süper, tamam, kabul ediyorum ben de onu. Hoşuma gitti.
Hı hı. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bunun adını eğer beni çok iyi yerlere getirseniz çekiliş koyacağım. Daha şimdiden yapamam. Aynı Mekadinom'da olduğu gibi. Beni iyi yerlere getirmeniz lazım. Bayağı bir abonem olduğunda gerçek paralı şeylerin çekilişini de yapmaya başlarım. Ama öyle nasıl desem olmuş 20'ymiş kabul etmem.
<laughs> Evet arkadaşlar, kedime lütfen destek olun. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen.
<laughs> Evet, babam da yeni kanal açtı arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın. Önceki videoda zaten olayı anlatmıştım. Etiketleyin dediğim gibi videonun şeyini. Oradan direkt senin kanalını görürler.
Evet, teşekkürler.
Ve abone olurlar. Abone olursunuz değil mi arkadaşlar? Babam da kanalını yeni açtı. Ona destek olursanız da çok sevinirim. Sanki bana abone olmuşsunuz kadar sevinirim.
Teşekkürler.
Ben havalara uçtum kedide. <laughs>
Evet, ben kendimi seni şu anda kediyi görünce herhalde ben kedileri zaten çok seviyorum. Bütün hayvanları severim. Ama kediler bir başka oluyor bana göre. O yüzden de yeşil renkli kediler.
Hı hı. Arkadaşlar böyle bir sürü çekiş için şeyler ayırdık. Bu arada şunlar değersiz falan şeylerini kabul etmiyorum. Yani bununla güneşe aya bile çıkılıyor aslında. Biz babamla çıktık bir kere.
Evet.
Şununla falan da binek uçan kuşlarla olabiliyor. Bu da konfeti. Çok tatlı görünüyor. Penguen var artık gerçek paralı oldu. Böyle çekiliş şeylerimiz var biraz. Eğer beni iyi yerlere getirirseniz şu Dombi, Doberman, Binek, Akbaba falan onları da düşünürüm.
Evet Selen, bu arada ben bahsettim. Ben istersen bir dakikalığına beni güneşe istersen götürebilirsin tekrar.
Ha evet olur. Hatta tikimle götüreyim.
Tamam, çünkü diğer arkadaşlar da bunu görmüş olurlar.
Hı hı. Arkadaşlar bu arada nasıl desem 2019 peti vermeyecek kimse bana lütfen teklif etmesin. <laughs> Yok kediymiş, yok binek Nuri'ymiş, bineksizmiş ya da onları şey yapmam. Ben 2019 peti arıyorum çünkü kıvamilerime genellikle. Arkadaşlar 2019 pet herhangi bir 2019 petine gri kedi falan öyle bir şeyleri bakımlı köpek de verebilirim. Bir sürü var zaten. Babacım sen nasıl <laughs> öyle duruyorsun?
Selen'cim benim oyunda bir sorun oluştu. Çünkü ben hala Luna Park'ta yerimde sayıyorum ama sendeki görüntü farklı olsa gerek. Bir bug oluştu burada.
<laughs> Babacım sen şu anda dimdik duruyorsun, kucağımda <laughs> dans ediyorsun.
Evet, bu değerlendirmemiz zaten video çekim için güzel olabilir. Evet, dans ediyorum bir yandan da. İlginç şeyler olacak galiba.
<laughs> Kucağımdasın ama
<laughs>
emin misin? Ayıcı olduğunu.
Evet, ben seni göremiyorum. Ben hala Luna Park'ın önünde okul bahçesi görünüyor burada.
Sen şu anda arada bir adım atıyorsun, dans ediyorsun. Şu anda dimdik, sanki ben seni sıkıyormuşum da dimdik duruyormuşsun gibi görünüyor.
Peki buradan başka malzeme çıkmayacak gibi ben o zaman sen çekimine devam ederken oyundan çıkış giriş yapayım, tekrar buluşalım.
Bekle dur. Ayı çıktık. Hatta seni bıraktım. Babacığım sen bana yapışmışsın.
<laughs>
<laughs> Yanağımdan öpüyorum. <laughs> Babacığım benim peşimi bırakır mısın?
Tamam. O zaman en garantisi ben şu an oyundan çıkıyorum, tekrar giriyorum, olur mu?
Hı hı. Bekle, şu anda yanağıma gelmiş benim ağzım.
<laughs>
Hı. Gittin şimdi.
Evet, ilginçtir çünkü oyundan çıkıp yapabildim.
Ay tiki kimse görmesin şimdi. Ayıcı olanlar falan geçiyor olmuş demesin. Sen girene kadar o zaman ben de birazcık pet takası dünyasında takas yapayım.
Tamam, ben de haberim zaten görürsün sen de.
Hı hı. Arkadaşlar dediğimiz gibi bize kanallarımıza destek olursanız çok seviniriz. Nasıl desem, çünkü benimki de yani buna yeni videolar çekmeye yeni daha başladım video çekmeye. Aa, peri kedisi var bunun. O peri kedisi acaba kaç lira? Ya da elmas. Uuu, 60 elmasmış ama o. Arkadaşlar ben aslında bunlardan bir sürü alabiliyorum da. Şimdi alırsam param elmasım bitecek.
Selamcı birer tane lazımsa ben şu anda sana hemen satın alabilirim. Çünkü elimde biraz elmas var.
Gerçekten mi?
Evet, alayım mı hemen?
Biraz sonra alırsın olur mu? Teşekkür ederim.
Etkinlik bitmeden haber verirsen sevinirim, rica ederim.
Hı hı. Şöyle bir mağazaya bakayım. Aa, tatlı yanı. Ay bu çok tatlı ama neyse. Bir bakın. Oo bu. Neydi bunun şeysinin adı ya? Ha, gökkuşağı arkadaşları.
Kesin güzel.
Roblox'ta vardı. Onlar falan kıyafetleri çıkmış.
Manzara normalde çok bakmıyorum da onun için şey yaptım, şaşırdım biraz. Şöyle bir bakalım neler var. Bu ejderha Blip mi? Bu gerçek paralı değil miydi ya? Arkadaşlar bu neydi? Neyse. O zaman şey yapalım artık. Takas yapalım.
Selencim ben artık bir şekilde istediğin an ben bir tane yapabilirsin.
Hı hı. Tamam. Bana ışınlanabilirsin.
Tamam.
Arkadaşlar bunu verirse eğer çekilişe dahil ederim bunu. Binek partici Doğan koydu. Binek bir kuş yani. Şöyle şu olabilir. Şu olabilir. Şu olabilir. Şu olabilir. Şu da olabilir belki. Ondan sonra ne olabilir ona? Pembe makav olabilir. Tilki. Karibu da verebilirim. Onu da verebilirim. Bunu da verebilirim. Şunu da verebilirim.
<laughs>
PK XD Dino. Başka verebileceğim şey yok. Hangi saklos istiyorsun? Hangisini istiyor bakalım. Binek istiyormuş. Binek. Bakalım binek şu var. Ya kedi koydu binek şey ama binek kuşa. Al sana tavşan o zaman ya. Al. Aa bak böyle beni böyle görünce de onun kaldı. Şimdi bakalım güzel bir şey bulabilecek miyiz?
Şöyle geziniyorum da hiç yapan yok. Oo, bunun parlak dalmaçyalısı var. Eğer verirse ikincisi olacağı için çekiliş yapabilirim de takası bile kabul etmiyor. Heh. Merhaba. Hı? Herhangi bir kart seçti. Hayvanlarımı göstereceğim bir kısmını tabii. Şu olabilir, şu olabilir, şu olabilir, şu olabilir, şu olabilir, şu da olabilir yani. Harika bir şey çünkü. Bu da olabilir. Şu, şu, ondan sonra şu olabilir. Şu da karbon. Bakalım hangisini isteyecek. Hangi sağlık dostu istiyorsun yazdım. Cevap vermiyor ki bu. Hangisini istiyorsun, hangisi? Parlak hayvanlara bayılıyorum ve çekilişinde ama bunu da beni iyi yerlere getirirseniz. Bir şey yazıyor gibi de zaten. Bebek istiyormuş. Bebek ne var bakalım. Bebek istiyor. Bebek ne var bende? Tilki var. Hangi sağlık dostu istiyorsun diye sordum da. Bakalım ne diyecek.
Evet. Çok mu tatlı başka?
Bebek istiyorum diyor. Daha bebek olunca da kabul etmedi.
Allah Allah. Ben de bir saat var şu anda ama onu da kabul ettim.
Bebek sıra dışı istiyor.
Hı. Gerisini kontrol. Domuz olur mu? <laughs>
<laughs> Bebek sıra dışı istiyor. Bebek sıra dışı. Bebek sıra dışı şu var. Bebek bak, bebek bu.
Bak bebek. Hangisi Aktos istiyorsun yazdım yine. Şunu versen ne olacak ya yani çekiliş için. Bebek diyor. Bebek sıra dışı. Tamam. Tamam. Bak. Sıra dışı ve bebek. Bak. Tamam mı? Yani bebek değil de çocuk benimki de yani. Bak hala bir şey demiyor ya. Heh. Bakalım ne diyecek. Bebek, ha bebek nadir istiyor. Tamam, bebek nadirim var. Hani bebekler daha değerli oluyor ya onun için. Yani bildiğim kadarıyla hayvanların bebek hali daha değerli oluyor.
Evet, çünkü her zaman senin de söylediğin gibi insan kendini de tutuyor, değil mi hayvanları?
Hı hı. Bebek efsanevilerim de hep 3 tane olanlar ama ya. <laughs> Ya takası bir kabul ediversen ne olacak ya?
Evet, bu takas olayları gerçekten çok büyük arkadaşlar. Takaslarda dikkatli olun. Bazen yanlış takaslarda yapmanın sebep olabiliyor bilinçli olarak.
Bakalım ne koyalım. O kızıl panda koymuş. Ben sanki öbürüne göre koymuşum gibi yapacağım. Hayır. Bu Dalmaçyalı ya. Bunu da babam vermişti. Hı? Koydu. Babacım senin buz ateş ejderhasına belki alabilirim. O Dalmaçyalı'yı. Aldım.
Süper.
Babacım iyi ki bana o buz şeyi vermişsin Dalmaçyalı. Aman Dalmaçyalı demişim. Hani sen bana buz ateş ejderhası vermiştin ya. İyi ki vermişsin. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, işine yaradıysa çok sevindim.
Hı hı. Bu da artık çekiliş oldu. Ama bu da beni, bunun için iyi yerlere getirmeniz lazım beni. Öyle dediğim gibi 20 abonede falan şey yapmam. Böyle bayağı iyi yerlere getirin ki ben de verebileyim.
Aa, bu almak ister misin diye bir şey dolaşıyor. Hangi salak dostu istiyormuş bir bakalım. E konuşmuyor ki bu. Heh, şimdi şey yaptı. Bakalım ne diyecek. Ne diyor? Herhangi mi? Nadir diyor. O zaman tilki mi koyayım? Herhangi nadir diyor. Farklı nadir diyor. Of. Neden ya? Şunu da zor veririm yani.
Herkes nadir değil mi? Ya ev sahibi ya da
Ya pembe olana kabul etti ama ben kabul edemem.
Peki.
Videomuz çok uzamış. Artık bugünlük bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi babama ve bana abone olmayı unutmayın. Bize destek verirseniz çok sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.